Günaydın. Aa, Fahriye ne yapıyorsun ayol?
Kahvaltı hazırlıyorum.
Kuşum sen misafirsin. Bırak ben hazırlayayım. Geç otur şöyle.
Yok ben zaten yemeyeceğim. Melike yesin diye koydum bir şeyler. Benim canım hiç istemiyor. Sonra da zaten alırım Melike'ye gideriz.
Nereye gidersin?
Gideriz yani. Gidelim. Gidelim artık değil mi? Karıştı iyice ortalık. Üf, karıştı değil mi?
Hiçbir şeye karışmadı Fahriye. Aslında bir küçük işaret her şeyi çözer biliyor musun? Bazen böyle içinden bir şey geçer. Doğru mu, yanlış mı, işte ne olacak? Ama aslında var ya, böyle zamanlarda sadece bakmayı bilmek gerek.
Usta günaydın.
Günaydın Birol.
Ne yapıyorsun burada ya?
Bir şey yapmıyorum oğlum. Hadi git buradan. Hadi. Hadi.
Sait abi.
Fatma.
Günaydın abi.
Günaydın abiciğim.
Ne yapıyorsun burada? Yoksa Aziz'e bir şey mi oldu abi?
Yok olmadı Azize bir şey. Hadi gider misin buradan Fatma? Hadi abiciğim. Hadi kolay gelsin.
Oo Sait, günaydın.
Günaydın.
Hayırdır, Şevval'in evini mi gözetliyorsun? Fahriye çıkmadı hala galiba.
Evet, Fahriye çıkmadı hala evde. İyi günler.
Ay sana da iyi günler.
Abi günaydın. Seninle bir mesele konuşmamız lazım.
Şu an olmaz Efkan, görmüyor musun oğlum? İşim var ya.
Tamam abi ama mesele mühim, aklında olsun.
Tamam.
Günaydın Sait.
Oo İrfan amirim günaydın, nasılsın?
Sağ ol. Nasılsın, ne haber?
Ne olsun be abi işte bildiğin gibi.
Seninki bugün çıkıyor galiba.
Kim abi?
Kudret ya. Yani bir şekilde ayarlamış işlerini.
Ha iyi. Hadi hayırlısı vallahi yırttı.
<laughs> Hadi iyi günler.
Hadi iyi günler abi.
Abi neredesin merak ettim.
Buradayım oğlum işte.
Ne yapıyorsun burada?
Yok bir işim vardı. Sen niye çıktın oğlum? Yatsana sen evde ya. Tek başına tak tak.
Benim işim var abi.
E tamam hadi git.
Tamam iyi misin?
İyiyim ben iyiyim. Hadi gezme böyle oğlum ya.
Tamam.
Allah Allah.
Hadi.